Gel bakalım. Gel. Gel bakalım. Bende çok var böyle resim, veririm sana.
Yok yok.
Göre bereketin simgesi, doğuda da gücün simgesi olarak taşıyorlar bunu. Bunu ben çok araştırıyorum.
Talep çok yoğun. Yumurta talebinden daha çok başlıyoruz. Yumurta talebi çok ama biz satış yapamıyoruz. Yavrulardan yapıyoruz. Yavrular yeni çıktığı dönemlerde 500 lira gibi, 600 lira gibi fiyatlarla başlıyoruz. Tabii 1 yaşına geldiğinde bu 1000 lira, 1,5 lira arasında değişebiliyor. Bu 3-4 yaşına geldiğinde, tam ergen olduğunda 2000 liraya kadar çıkıyor. Beyazlar tabii daha çok yüksek oluyor. Tavus kuşları Türkiye'nin her bir yerinde olur. Talep her yerden geliyor. Tavus kuşu 15 ile 25 yıl arasında yaşam ömrüne sahip bir kanatlıdır. Çok güzeldir. Bizim amacımız her eve, her özel sektöre bir tane kuş edindirmek, bir çift kuş edindirmek. Terapi yapma özelliği var. Görselliği çok güzel. Bunun yanında zararsız bir hayvan. Tavuktan beslemesi daha kolay ve her şeyle çok güzel, mükemmel. Tavsiye ediyoruz. Tabii talep elbette ki çok. Türkiye'nin her yerinden geliyor. Otobüsle gönderimler oluyor. Şahıslar bizzat kendi araçlarıyla geliyor. İstanbul'dan gelen var, Muş'tan gelen var, Adana'dan gelen var, Antep'ten gelen var. Türkiye'nin değişik yerlerinden gerekli şekilde yardımcı oluyor. Sattığımız ürünlerin arkasında da duruyoruz. Yetiştirme açısından onlara tekrar bilgi desteğinde bulunuyoruz. Nasıl yetiştireceklerini, nasıl bakacaklarını, nasıl yavrulatacaklarını hepsi hakkında bilgi veriyoruz. Sadece satış yapıp da o anda bitirmiyoruz bu konuyu.